Merhaba sevgili gençler, Ne Çözsem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Acil Geometri, TYT ve AYT soru bankasının tanıtımını yapacağım. Öncelikle kaynağı internetten satın alacak arkadaşlar için en ve boy olarak incelemesiyle başlayalım. Kaynağın ebadı en olarak bir A4 boyutunda, kaynağın boyu ise A4'ten biraz daha kısa gençler. Kaynak yazarlarından Mahsum Öztürk ve İbrahim Turan Başay hocamıza teşekkür ediyoruz. Evet gençler, kaynak toplamda 431 sayfadan oluşuyor. Bu 431 sayfadan oluşan soru bankasının içerisinde toplamda 1866 adet soru var. Bu 1866 adet sorunun 771 adedi ön çalışma sorular olarak adlandırılan genellikle klasik tarz sorulardan oluşuyor. Geri kalan 1095 adet soru ise konu kavratmak için yerleştirilmiş genel tarama testlerinden oluşuyor. Hemen kaynağımızın başlangıç sayfasına dönerek kaynağımızı incelemeye devam edelim. TYT ve AYT'yi kapsayan bu soru bankasının çözümlerinin acilmatematik.com.tr adresinde olduğu, aynı zamanda YouTube video çözüm şeklinde Kenan Kara ile Geometri kanalında olduğu, PDF çözümlerinin Kenan Kara ile yapıldığının bilgisi verilmiş. Akıllı tahta ile uyumlu olduğu da vurgulanmış arkadaşlar. Şimdi en çok gelen soru bu kaynakla alakalı. Hocam geçen seneki kaynakla arasında fark var mı? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ben içindekiler bölümünü sizin için ön çalışma sorusu kaç tane, test soruları kaç tane, hepsini ayrı ayrı yazdım arkadaşlar. İncelemek isteyen arkadaşlar videoyu durdurup inceleyebilir. Geçen sene olduğu gibi bu senede Acil Geometri Soru Bankası'nda yazarın notları bölümü mevcut arkadaşlar. Geçen sene de bunlardan bahsettik. Hatta yakın zaman içerisinde Acil Matematik TYT Soru Bankası'nı anlatırken de aynı şeyi söyledik. Yazarın notları bölümünde size bu bölüm içerisinde neler aktarılacağı, bölümü bitirdiğinizde nelere sahip olacağınızın aslında bir özeti şeklinde söyleyebiliriz. 6 bölümden oluşan bu TYT AYT Soru Bankası her bölüm için öncelikle yazarın notları bölümü gelecek. Daha sonrasında ön çalışma sorularıyla konuya hakim olmanız sağlanacak. Biraz önce de söylemiştik. Genelde klasik tarz sorularla. Daha sonrasında çoktan seçmeli testler ile konuyu kavranmanız sağlanacak arkadaşlar. Kaynağın içerisinde yeni nesil sorular da mevcut. Eski tarz geometri soruları da mevcut. Zaten kaynağın asıl amacı sizi yeni nesil geometri sorularına nasıl alıştırabilirim? Bunu göstermek. Ya da geometride benim temelim zayıf diyen arkadaşlar yeni nesil ile netlerini nasıl arttırabilir? Kaynakta amaçlanan, hedeflenen şey bu. Bu kaynakla alakalı biraz önce de söylediğim gibi hocam geçen seneden farkı var mı diye çok fazla hem öğrencilerimden hem sizlerden çok fazla sorular aldım. Arkadaşlar kaynağın geçen sene ile bu sene arasında ne toplam soru adedinde Ne toplam sayfa sayısında ne içerisindeki sorularda herhangi bir değişiklik yok. Yani geçen sene çözmüş bir mezun arkadaşım bu sene bu kitabı çözmesine gerek yok. Çünkü geçen seneyle aynı tamamen. Ama 12. sınıfa yeni geçmiş arkadaşlar ya da 11. sınıfta temelini sağlamlaştırmak isteyen arkadaşlar bu kaynağı çözebilirler. Hem temelinizi sağlamlaştırmış hem de yeni nesil geometri sorularına hazırlanmış olursunuz. Kaynak dizgi mizampaj açısından özenle hazırlanmış. Kaynaktaki renklendirme oldukça iyi. Soruları da çözebilmeniz adına yeterli boşluklar sizlere sağlanmış gençler. Kaynağın çözümleri 3 çeşitli olarak yapılmış. Hem www.acilmatematik.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Hem PDF şeklinde Kenan Kara hocamız tarafından inceleyebilirsiniz. Ayrıyeten YouTube video şeklinde yine Kenan Kara hocamız tarafından yapılmış. Biz YouTube video çözümünü inceledik. Kenan hocamız oldukça güzel bir sunum hazırlamış. Gayet anlaşılır bir dil kullanarak soruların çözümünü sağlamış sizlere. Ses ve görüntü kalitesi yeterli seviyede. Şimdi isterseniz birlikte çözümlere bir göz atalım.
Aşağıda işte bir şey verilmiş. Tahterevalli verilmiş. 1.8 metre, 1.2 metre olarak verilmiş. Şurası 60 santimetre olarak verilmiş. C ucunun zemini, A ucu zemine değdiğinde, A ucu zemine değdiğinde, A ucu zemine değdiğinde bizim tahterevallimiz şöyle olmayacak mı arkadaşlar? C ucu da o zaman burada olacak. Buranın uzunluğunun ne olduğunu biliyoruz. 1.8 olduğunu biliyoruz. Buranın da 1.2 olduğunu biliyoruz. Evet. Zemin olan uzaklık isteniliyor bizden arkadaşlar. Bu zemin şöyleyse hop şuradaki uzunluk isteniliyor arkadaşlar bizden. Zaten şuradaki uzunluğu kaç biliyoruz? 60 biliyoruz. Arkadaşlar temel orantı var mı? Evet var. Şunu şu aynı şekilde zemine uzaklığından bahsediyoruz ya. Zemine uzaklıklar her zaman tabii ki paraleldir. O zaman temel orantıyı yapacak olursak yani burada 1.8'in tamamına oranı. Ya 1.8'lerle uğraşmayalım isterseniz. Burada da oran lazım olacak ya bize. 1.8 bölü 1.2'ye bakayım ben bir. Ve virgülleri boş verin. 18 bölü 12. 6'ya bölsek 3, 6'ya bölsek 2. Aslında buraya 3K, buraya 2K diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman 3 bölü kaç oran var arkadaşlar? 5 oran var. Yani 3 bölü 5 eşittir. Şurası 60 bölü x isteniliyor bizden. 60 bölü x isteniliyor. 20 katı 20 katından dolayı kaç yapar arkadaşlar? Cevabımız direkt 100 yapar.
Peki bu kaynağı kimler çözmeli hocam? Bu kaynağı geometride temelini sağlamlaştırmak ve yeni nesil sorulara adapte olmak isteyen herkesin çözmesini ben öneririm. İçerisindeki soru kalitesi oldukça iyi. Gerçekten öğretici bir kaynak olmuş. Geçen sene de aynı şeyleri söyledik aslında. Geçen sene çözmeyen ve geometrisini geliştirmek isteyen herkese biz bu kaynağı öneriyoruz. Peki kaynağın olumlu ve olumsuz özellikleri nelerdir derseniz, olumlu olarak kaynak, dizgi, mizampaj açısından düzenli hazırlanmış, soruları çözebileceğimiz Yeterli boşluklar sağlanmış. Yeni nesil sorular mevcut. Matbaa açısından kolay kolay sıkıntı yaşamazsınız. Geçen sene sıkıntı yaşayan arkadaşlar vardı. Hatta ben de yaşamıştım. Matbaa konusunda da kendini bir tık daha geliştirmiş Acil Geometri, Acil Yayınları. Kaynağın YouTube video çözümü mevcut. PDF çözümleri mevcut. İnternet sitesinde çözümleri mevcut. Soru yanlışları ya da soru hataları sıfır diyebilirim. Yani dolu bir kaynak olmuş. Size bir şeyler katabileceğini düşünüyoruz. Olumsuz olarak söyleyebileceğimiz pek bir şey yok aslında. Geçen seneden çözen arkadaşlar yorumlar bölümüne siz de düşüncelerinizi yazarsanız arkadaşlarınız sizden faydalanmış olur. Bir sonraki kitap tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.